Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Böyle videoların devamı için abone olup like atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmuyorsunuz. Arkadaşlar şu anda e, gördüğünüz gibi bu benim hesabım. Grey'i yeni açtım. E, böyle kırk altı karakterlerim var. Size karakterlerimi tanıtıyorum size. Evet, Grey yirmi bir kademe yaptım. Böyle kostümlerim var. Ve demir oldu. Evet, sonrasında Leon yirmi bir kademe, Dynamike, Chester, Mortis, Spike var, Carol var, Colt var, sekiz bit var, Crow var, Surge var, Buzz var, Daryl var, Frank var, Bibi var, El Primo var, Lily var, Leo var, Melody var, Rosa var, Baby var, Bull var, Sam var, Janet var, Nita var, Bo var, Piper var, Pam var, Stu var, Brock var, Lola var, Jackie var, Tara var, Penny var, Rico var, Gale var, Poco var, Griff var, Belle var, Jessie var, Barley var, Gus var, Ivy var, Tick var ve Gray var.
Teamwork for the win. Yeah, you go first. Check out my headshot.
Gray'i böyle yükseltiyoruz arkadaşlar. Hemen yükseltelim. Şimdi böyle e, elmasımızı harcayarak da yükselttik. Arkadaşlar bildiğiniz gibi yeni güncelleme olan Sünger Bob güncellemesi geldi. Ve şu anda yengeç restoranımıza girelim. Güzelden burada ücretsiz Star Race'imizi alalım. Ücretsiz alalım. Buradan bütçelerimizden güzel bir, yani güzel bunu, bunu sevdim. Burada dükkanda ücretsiz bir şekilde şunu alabiliyoruz. Bunu alalım, yengeç parası. Bir tane daha yengeç parası aldık şimdi. Şimdi dükkandan ücretsiz olarak yengeç paramızı aldık. Şimdi de sprey alacağız. Bir tane sprey aldık. Ve sonrasında günlük hediyemiz olan beş kredimizi alalım. Ve hediye açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey demek istiyorum. Bu süngeri artık. Size bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Bunu mu aç? Bak, Maggie mi açayım, Sandy mi açayım, Taret mi açayım, Amber mı açayım? Yorumlara yazın, ben şu an Meg açacağım. Eğer yorumlarda bana abi şunu aç derlerse bunu açarım. E şimdi burada Gray var. Burada otuz şey kademeye geldim. yirmi üç kademeye geldim. Burada benim kulübüm var arkadaşlar. Burada arkadaşlarım davet edeceğim yer var. Şimdi tek hesaplaşmaya girelim. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar tek hesaplaşmaya giriyoruz. Ve arkadaşlar anneydi. Ben bir, bir iki tane daha biraz daha e, oyun videosu çekmemi istiyorsanız oyun videosu çekmemi istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başladık. Evet, şu anda gidiyoruz. Burada bir tane Nita gördüm.
Nita gel buraya. Nita'ya şuradan vurduk. Nita. Alacağız Nita'yı. Çok az kaldı. Onu Colette aldı. Şimdi şu yükü aldık. Olmaz, öleceğim. Öleceğim arkadaşlar. Şu Colette'i al alamadık. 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 Şunu alamadık ya Colette'i. Aldık arkadaşlar. Güzel Colette'i aldık. Colette'i aldık. Collette'i aldık. Grom'un yanına ışınlanalım. Arkadaşlar şimdi Grom oraya gitti. Ve Bazı alıyoruz. Baz gel buraya. Bazı alamadık. Baz aldık. Baz aldık. Baz aldık. Oha arkadaşlar. Ölüyordum. Bazı aldık. Neyse ki bazı aldık. Kupa kasacağım. I D'nizi verin arkadaşlar. Beraber arkadaşlar yorumlara I D'nizi vermeyi unutmayın. Şimdi gidiyoruz. Burada Penny var. Penny'yi kim öldüremediyse artık. Penny'nin yanına ışınlanacağım. Hop ışınlandım. Penny'yi öldürmeye zaman. Bu Penny'nin arkadaşlarının yavrusu var ya. İşte o sıkıntı Penny. Penny al alamadık. Al öleceğiz. Olmadı olmadı olmadı. Penny'yi alacağız. Penny'i alamadık ya. Ya oha öleceğim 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 arkadaşlar öleceğim. Kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Kaç. Ya hocam ya öldük. Neyse arkadaşlar. Bir şey olmaz. Hadi bakalım şimdi devam ediyoruz. Kasıyorum arkadaşlar böyle. Böyle videoların devamı için abone olmayı unutmayın. Şu anda başlayacağız. Evet başlıyoruz. Şu anda başladık. Tamam. Burada arkadaşlar rakiplerimiz Rush var. sekiz bit falan var. Şu an başladık. Ve karı var. Karılı alacağım şimdi arkadaşlar. Gel buraya karı. Hop karılı alamadım. Karılı alamadım. Karılı vuramadım şu an. Karıla vurdum. Vurdum. Vurdum arkadaşlar. Da güzel. Aldık karılı. De. Buradan Grom'u alacağız. Grom'u nasıl alacağız? Bak. Ya arkadaşlar karıla ben mi öldürdüm? Grom mu öldürdü? Ben görmedim de. Siz görmüş, siz gördünüz. Bana yazmayı unutmayın yorumlarda. Ve kaçıyoruz. Çok az canımız kaldı. Öleceğim. Ve öldük arkadaşlar. Böyle şeyler çıkıyoruz. Görüyorlar. Evet şimdi. Ender, ender, ender. Ender.
Onda bakın arkadaşlar. Hadi bir Grey'imiz şurada. Arkadaşlar, ne yapayım? Evet, şimdi e, Grey'le devam edeceğiz. Grey'le devam edeceğiz. Şimdi savaşçılara geçiyoruz buradan. Savaşçılardan Mortis var burada. Bakın Dynamite'ımız var. Dynamite. Burada arkadaşlar Grey var. Grey. Şimdi oyuna başlıyoruz, yani maça başlıyoruz. Bakalım. Evet, şimdi başladık maçımıza. Bakalım nasıl geçecek? Bilmiyorum. Nasıl geçeceğini hiç bilmiyoruz. Şu anda ama güzel geçecek arkadaşlar. Ben ilk defa oynayacağım yani. Yani biraz oynuyorum şimdi. Rosa var burada. Gel buraya Rosa. Rosa. Korkar Rosa. Korkar. Arkadaşlar Rosa'yı alacağız. Onu alamıyoruz lan. Hadi Rosa'yı alamadık. Rosa nereye kaçıyor? Nereye kaçabileceğim? Kaçıyorsun ama nereye kaçabileceğim? Peki kardeş. Nereye kaçabileceğim Rosa? Nereye kaçabileceğim yani? Ben seni hep yakalayıp öldüreceğim. Rosa'yı taktım arkadaşlar. Öldüreceğim Rosa'yı. Rosa'yı öldürmeden ben bu videoyu bitirmem. Güzel. Arkadaşlar Rosa'nın buralara geldi. Kaçıyorum. Burada Emiz var. Emiz'e dikkat etmemiz lazım. Arkadaşlar burada Rosa'yı alacağız. Hadi koş. Ve al alamadık. Aldık, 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 aldık. Güzel. Güzel, aldık, aldık, aldık. Rosa'yı da aldık. Güzel. Buradan yükümüzü de alalım. Hayır, biz şuradan kaçalım. Olamaz, dur. Buradan kim var? Pem var. Pem, Pem. Pem gel buraya Pem. Pem gel buraya. Pem gel buraya Pem. Pem. Pem var orada arkadaşlar. yedi yüz kilo, oha, adamın ayılığına bakın ya. Hoppa. Ne alamadık Pem'i. Pem gel bakalım gel. Pem'i alamadık. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika, bir vuruşta ölürüz. Bir vuruşta ölürüz, dikkatli ol. Oha, nasıl alamadım ben onu? Ve güzel. Evet. Aldık. Sonra devam ediyoruz arkadaşlar oyuna. Ya devam ediyoruz şu anda. Bakalım nasıl oldu. Başladık. Başlıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi rakiplerimiz de burada. Şimdi ya gel buraya bakayım. Bak çakacağım ağzına bir tane. Gel lan buraya, çakacağım ağzına bak. Bak çakarım ağzına. Vururum. Gerçekten çakarım ağzına. Vururum. Vururum. Gerçekten çakarım ağzına. Grom, Grom gel buraya. Grom kaçma, çakarım ağzına. Şuraya bak. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Grom korkuyor Bak burada mı? Neyse biz devam edelim. Burada Frank var. Frank gel. Frank gel. Çakacağımın suratına bak. Ne kadar koçuk vurdu. Çakacağım. Oha! Frank ne yapıyorsun? Frank bay bay. Oha Frank. Son tutorial. Ya ne yapıyor bu çocuk ya? Neyse arkadaşlar sakin olacağım. Sakin olacağım. Sakin olacağım arkadaşlar. Sakin olacağım. Abone ol, like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Abone olmazsanız burada ben canlı var. No. Sonra abone olun arkadaşlar. Başlıyoruz. Başladık. Geldi buraya. Gel. Gel. Gel bakalım. Olmadı. Nerede bu? Abi şuraya geldi. Kesin oralara falan geldi. Orada camı doldurmuş pislik. Geldi oyuncu almaya. Ha ben o ultimi dolduracağım ya. O gelince kaçacağım. Çünkü Willow güçlü karakter yani. Bana daldığında beni zehire götürüyor. Abi burada kim vardı? Burada Kore Ulus var. Ulus'u nasıl öldüreceğimi bilmiyorum. Şuraya kaç. Bir ölmüştür. Burası gibi de Rizal. Kaçıyorum arkadaşlar şu anda. Böyle abone olmayı unutmayın. Ne gelsem oraya ışınlanacağım. Ve öl bakalım. Oradan geliyor ve ben de öldüm arkadaşlar zehirlenerek. Şimdi şeye kasmaya devam edelim. Yüzümü göstermeyi istiyorsunuz. Yani yorum yapıp bildirimleri açın. Hadi bakalım başlıyoruz. Buraya çok yani var, Gray var. Birinci sırada Gray, ikinci Carly. İkincisi burada Shelly var. Ay Shelly. Shelly. Size kostümlerim, kostümlerimi göstermek istiyorum aslında. Size sonra kostümlerimi göstereceğim arkadaşlar. Ama önce Gray ile güzel bir kasalım. Yüklüyoruz. Hadi bakalım Gray. Gray'i sevenler abone ol, like atmayı sakın unutmasın. Arkadaşlar sizin kaç kaç Nasıl kurtulamıyorum buradan pislik çar. Kurtuldum. Arkadaşlar sizin Brawl Stars hesabınız var mı? I D'nizi bana yazın yorumlardan. Ben de gireceğim. Arkadaşımdan ekleyeceğim. Ve arkadaşlar kaç kupasınız onu da yorumlara yazın. Bir de kaç karakteriniz var onu da yorumlara yazın. Ve en sevdiğiniz ve en sevmediğiniz karakteri yorumlara yazmayı unutmayın. Benim en sevdiğim karakter Gray. En sevmediğim karakter ise şey arkadaşlar, en sevmediğim karakter yani Frank olabilir çünkü yani böyle çok hasar gönderiyor. Bence de Frank benim en sevdiğim, en sevmediğim karakter. En sevdiğim karakter ise de şey Evet, gördüğünüz gibi Gray'i zaten. Ve Gray'i şuradan şöyle yaptık. Güzel, güzel çalım, güzel çalım. Şuradan ölecek ve öldü. Şimdi buradan direkt bu aldık. Güzel Charlie'yi de aldık. Charlie'yi de aldık. Ve böyle arkadaşlar Charlie'yi de aldık. Ve çıktım yanlışlıkla arkadaşlar. Neyse bunu yükseltelim. Sem'in kızgın emojisi çıktı. Sem'in kızgın emojisi güzelmiş. Garipmiş Sem'in kızgın emojisi. Burada. Yani şurada arkadaşlar. Ya çok kötü şey gelmiş. Neyse bunu alalım. Bunu aldık arkadaşlar. Şimdi çıktık. Şimdi burada benim şeyim var. Burada diyeceğim ki bana. Yani biraz kötü şeyler yazacağım. <laughs> Benim adım Abdülhadi arkadaşlar. Yani eğer Abdülhadi daveti yaptıysanız kabul ederim. O beğenmişsin. Şimdi arkadaşlar sizinle de dediğim gibi kostümlerimizi gösterelim. Şimdi burada arkadaşlar
Time to turn and burn.
burada oyuncak bebek Jessie var. Şövalye Jessie var. Ve Jessie var. Şimdi burada ise arkadaşlar kırmızı büyücü Barley var, büyücü Barley var, altın Barley var, Barley var. Ve kostümlerimi göstermeye devam edeceğim.
Wowza!
Bunlarda kostüm yok arkadaşlar.
Everything's for sale.
Bunların yani aldıklarımın hiç kostümü yok. Tara var, yanında Tara var bir de. Hani Ultra Zombi'de Zeki, üç artı Zeki ve Zeki var. En sevdiğim kostüm Zeki de Ultra Zombi'de Zeki.
Oh, poor baby.
Buralarda benim şeyim yok. P S G şeli var, Squad Buster şeli var, bir de Panda şeli var, şeli var ve burada P S G şeli var.
Game
Burada ise Brock var arkadaşlar. Brock'un Suriyeli hali bu gibi arkadaşlar.
Oh yeah, turning up the boombox.
Brock'un Suriyeli eski kel hali.
Let's go. It's time to level up.
Eski Brock'u izleyenler abone olarak atmayı unutmasın. Eski Brock'u izleyen ben de izledim eski Brock'u. Burada Superstar Stu var. Burada Pam var. Superstar Stu var. Burada bir de Stu var. Şimdi burada Panda var ve Nita var. Panda Nita var ve Nita var. Burada Bo var. Piper var. Burada Viking Bull var. Size göstereyim. Burada Viking Bull var. Super Bull var. Bull var. Ve Viking Bull var. Şimdi burada Rus var. Burada da Melody var ve Melody var. Burada Erol abi. Erol abime sesleniyorum. Erol abi Melody ile oynayayım mı? Melody on altı kademe yaptım senin için. Şimdi burada benim baş düşman B'im var. Baş düşman B, bir de Uğur Böceği, bir de B'im var. Başka bir de kostümüm yok. Bir de arkadaşlar Jonathan kostümü var bende. O gerçekten bilmiyorum onu.
I am dangerous.
Bunu hesabımdan aldım. Bu Ayacak Sam ve Sam var. Arkadaşlar korkunç Sam'i alamıyorum tabii ki.
Bir kişilik Lily var ve Lily var. Burada çarpışma testi, çarpışma testi Daryl var ve burada maskot Daryl var. Daryl var.
Buenas noches.
Burada El Rey Primo var, Daryl var, El Primo var. Hesap beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hesapta bir üç kostümüm var arkadaşlar. Bu var, bu var, bir de bu var. Şimdi burada çiçekler falan var. Burada maskeli Spike var, kundakçı Spike var. Doktor Spike var, Spike var. Maskeli Spike'ın bir sürü Spike, bir sürü maskesi var. Yani maskesi var. Onu sana bakacaklar. Şimdi buradan görevle devam ediyoruz. Şu anda devam edeceğiz. Ocağı açılmasını bekleyelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım, bakalım, bakalım. Şimdi başladık arkadaşlar. Burada Shelly var. Shelly. Shelly gel buraya. Alamadım Shelly'yi şu anda alacağım. Shelly'yi şu anda alacağım. Shelly'yi alacağım. Alamadım Shelly'yi. Ama gidiyorum. Boş ver şimdi. Burada hemen Nita'mız var. Nita abla sakin ol. Alır beni bu Nita bak alır. Beni bu Nita alır. Alır alır alır. Alır abi. Bunu ben şuradan ultimi atayım ve öldüreyim. Ay, kafasını karıştırdım ben Nita'nın. Ya da Shelly var. Burada kaçmam lazım benim. Hayır hayır hayır. Kaç. Kaç. Orada zehirli gazlar vardı lan. Ben orada nasıl kurtulacağım? Bir dakika. Burada, burada Grom var. Grom öldü. Grom öldü, Grom öldü, Grom öldü. Burada alıyorum bunları. Bunu da aldım. Benim bir tane rakip var. Nerede bu? Nerede? Lan nerede onlar? Nerede onlar lan? Zaten hiç kimse mi olmaz? Burada bir tane Emze buldum. Emz merhaba. Geldim. Emzin kafasını çok kötü karıştırdım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar on dört olmuşum. on dört kupamda çünkü dört verdi ya. Bir tek oynuyor. Kasıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi zaten. Şu anda başlıyoruz. Başladık. Başladık.
Hadi bakalım. Gel bakalım buraya. Şurada. Alamadık. Arkadaşlar okul olduğu için ben okula gidiyorum. Okuldan sonra video çekeceğiz. Okuldan yani ben savaşçıyım bir de. Okuldan sonra video atıyorum ben artık. Öldüm arkadaşlar. Oradan kaçacaktım işte oradan. Hiç ölmeyecektim ya. Evet arkadaşlar, şimdi son üç maç oynayalım. Sonra e, size yani neydi bir şeyler gösterip videoyu kapatacağım. Ve şu anda hadi başlayalım. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şu anda başladık arkadaşlar. Burada bir tane al, alamadım. Al. Öleceğim, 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 öleceğim. Abi ben orayı sıkmak istiyorum. Bana burayı sıkıyor. Öldüremedim. Çok kötü sıyırdı. Şimdi böyle geçebiliriz. Abi çok kötü sıyırıyor ya. Güzel. Öldürdük, öldürdük. Aldık bari. Bir sıyırıyor. Ama öldürdük bari. Şimdi devam ediyoruz. Burada Jackie var. Jackie. Jackie merhaba. Jackie. Jackie abi tamam Jackie. Abi şimdi öldürelim Jackie'yi. Şimdi bir kafanı karıştırmak için böyle yapacağım. Kafası karışmadı bunu. Zaten nereye giderken gördü. Kaçmam lazım benim. Hayır hayır öyle kaçmak istemedim ben ya. Ve şuradan. Lan. Lan vuramıyorum bir dakika. Kaç. Kaç yoksa ben öleceğim. Yoksa öleceğim. Çok az canım kaldı çünkü. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Öldüreceğim. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Öldürdü ya. Öldüm ya. Öldüm. Devam ediyoruz. Evet. Bakalım ne oluyor burada. Her zaman böyle aynı yazıyı çıkartıyor. Tek hesap oluyor. Hayatta kalan tek kişi sen ol diyor. Ama ben ikinci kişi oluyorum hayatta kalan. Bir de tek kişi oluyorum. Yani bazenleri tek kişi, bazenleri ikinci kişi oluyorum. Burada Jesse var. Jesse abi, Jesse abi tamam tamam. Tamam. Tamam tamam öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Kaç, kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Allah Jesse gelecek de bana saldıracak. Onu yemem.
Ama niye açamadım da pi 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 diyorum. Diyor yani bu. Evet, şu anda böyle yapıyoruz. Burada Zeki vardı. O nereye gitti? İnşallah burada olmasın. Sen burada olmasın. Bir dakika. Burada da olabilir. Yok. Yok, gitmiş. Lan nereye gittiyse artık görünmez olmuş. Geldim. Öldürdüm. Güzel. Şunu da ölmedi. Tamam, öldü. Ve şimdi geliyorum, geliyorum. Tamam, kimler kaldı kimler? Şimdi bir kişi kalmış. Onu da öldüreceğim. Öldürdüm arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Adam, adam hiç vuramadı yani. Kafası karıştı. Nerede lan bu gitti. Zaten arkasında olduğumu anladı. Ve vurdu. Arkadaşlar. Ya hayır, çok başladı. Şimdi buradan hemen bunları alalım. Aldık bunu. O Sprout var. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir tane animasyonunda, Brawl Stars'ın animasyonunda neydi? Meg kaçıyordu yani, zehirli gazlar geliyordu. Orada Meg kaçıyordu. Sprout onu kurtarıyordu. E işte o zamanlar Sprout bir efsaneydi yani. Çok iyiydi. O görün var ya, çok iyiydi yani. Çok iyiydi arkadaşlar o ya. O animasyon var ya, dünyanın en duygusal animasyonu olabilirdi yani. Şimdi dünyanın en duygusal animasyonu olabilirdi o animasyon yani. Gerçekten hani Sprout bir efsanevi olan olmam, olamıyor olabilir ama gerçek bir efsane o ya. Arkadaşlar ölmedi bu. Şaka gibi. Bu kaçıncı şimdi? Kaçıncı oynayışım? Galiba bu benim üçüncü oynayışım. Şey, tam üçüncü oynayışım olabilir ama sizin için bir tane daha oynayacağım. Mal zehirli gazlara gitti. Şimdi oynuyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yürü bakalım. Arabaya bindik. Değil mi takalım? Tabii yolumuzu yeri böyle takalım. Hadi başlayalım. Dynamike dedemiz var burada. Kostümsüz Dynamike dede. Geliyoruz buradan. Ben size hesabımı yani I D'mi falan göstereceğim. I D'mi kaydetmeyi sakın söylemeyin. I D'mi kaydedin. I D'mi yazın. İstek gönderin bana. Ben de onu kabul edeceğim yani. Gel buraya Bonnie. Bonnie. <laughs> Bonnie ne alaka? Arkadaşlar gülmeye ölüyorum ben Bonnie'den.
Ya arkadaşlar bu nasıl şey, ölmüyor çocuk. Ha, dur bir dakika, burada dede var dede. Abi tamam şaka yaptım lütfen. Ya. Öldüm ya. Neyse. Çıkıyoruz. Ender, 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 ender. Ender oldu arkadaşlar. Bu değil. Ve arkadaşlar şimdi size I D'mi göstereceğim. Buradan giriyoruz I D'mize. Buradan on davet gönder yanlışlıkla unuttuk. Ve arkadaşlar arkadaş ekle diyoruz. Önce koduyla gidiyoruz. Bakalım burada benim I D'm var ve mu? Nasıl bir I D? Ama işte I D'miz var burada. Eski Brawl Stars'ın I D'de daha iyiydi. O zaman şimdi yapamıyorum. Şimdi bu arkadaşlarımın hesabına bakacağız. Bak burada İsmail, yani en sevdiğim arkadaşımız hesabı var. Burada arkadaşlar mükemmel yani İsmail'in. Şimdi arkadaşlar buradan mükemmel bir şekilde Gray'i güzel bir yedi yedi kademe yaptık. Arkadaşlar böyle videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.